İspanya merkezli gemicilik şirketi Navantia, S seksen denizaltıları için havadan bağımsız tahrik sisteminin fabrika kabul testlerini başarıyla tamamladı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Tahran'da İran yapımı İHA ve roketleri inceledi. Avusturya Hava Kuvvetleri, Brezilyalı savunma şirketi Embraer'den dört adet K C üç yüz doksan jet motorlu askeri nakliye uçağı satın alacak. Lockheed Martin, yeni nesil menzili artırılmış, güdümlü ve çok namlulu roket atar sistemini tanıttı. İsrail Savunma Bakanlığı, İsrail'in beşinci nesil ana muhabere tankı Merkava Barak'ı tanıttı. Hindistan, Hava Kuvvetleri için Rusya'dan on iki adet Su otuz savaş uçağı satın alacak. Danimarka, A B D'li savunma şirketi Lockheed Martin'den sipariş ettiği F otuz beş savaş uçağından ilk dört tanesini teslim aldı. Amerika Birleşik Devletleri, İsveçli Saab ile A T dört ve Carl Gustaf M dört silah sistemi mühimmatı için mevcut çerçeve anlaşmasını genişletti. A B D, Kanada'ya M Q dokuz B SİHA'lara entegre edilmek üzere füze, mühimmat ve radar içeren üç yüz on üç milyon dolarlık bir paketin olası satışını onayladı. İspanya yirmi beş adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı alacağını duyurdu. İngiliz teknoloji firması Kinetic, düşük maliyetli tek kullanımlık Jackdaw adlı insansız hava aracını tanıttı. İsrail merkezli Elbit Systems, ismi açıklanmayan bir Avrupa ülkesiyle doksan beş milyon dolarlık dolanan mühimmat tedarik etmek için sözleşme imzaladı.